Zombie Apocalypse.
Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Among Us arkadaşlarım var. Şu anda kendimizi susturduk. Bakalım imposterlığımızı ne kadar gizleyeceğiz. Evet, eee, şimdi şöyle görev yapıyormuş gibi yapalım. Evet, Mesut Özil. Bakalım seninle neler yapacağız ya.
Bir dakika, bir soru soracağım. Elektriği açmaya kimler gitti?
Kanka ben şeydeydim ya.
Ben adminde görev yaptım iki tane
Bir dakika
Ben elektriğe
sonra
bir dakika.
geliyordum.
Kanka ben eee, şu şey var ya.
Şiş, susun. Bir dakika, bir soru sordum. Bir soru. Bir dakika susun bir. Elektriği açmaya kimler gitti?
Kanka ben ben Mesut Özil'im, ben elektriğe geldim. Yani geliyordum sol taraftan.
Tamam, başka kim? Başka?
Kanka ben de oradan şey altta görev vardı ya. E, e, aşağı doğru iniyorsun orada.
Elektriğe gittin mi?
Kanka elektriğe gidiyordum da Mesut Özil'le yan yanaydık zaten. Ben şey yaptım, orada kabloları birleştirdim. Mesut Özil'in yanına gidiyordum ben de.
Biz onun yerine bir yer alalım ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bence
bak
Büyük
daha mantıklı olur.
elektriğe gitmedim ben.
ihtimalle bir dakika bakın. Bir dakika.
Bak bir susun.
Büyük ihtimalle Mesut Özil elektrikte double atılmış.
Elek
İkisi de ölüydü.
Neden ben kanka?
Ee,
Kanka
kanka ben
şey siyah bir dakika.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Önce bir konuşayım. Siyah benim yanımdaydı. Doktor aşağı gitti. Elektrik yapıldı, e, şey yapıldı. Vent atılmadı çünkü vent atılsa ilk beni öldürürdü. Çünkü çok yakındaydım.
Ben sarıyım, bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bu arada double atıldığını doğrulayabilirim. Admin paneldeydim. Beni adminde görmüşsünüzdür.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
Elektrik kapamadan önce dört iki dört oldu.
Bir şey diyeceğim şimdi, bir şey diyeceğim.
Yani double atıldığı doğru.
Başka yere vent atıldı değil mi? Başka yere vent atıldı değil mi?
Ama bir şey diyeceğim, ben aşağı giderken ben aşağı giderken şey gördüm orada, ben moru gördüm bu arada, haberiniz olsun.
Yok, vent atılmadı. Bir dakika.
Yani bence bir yer alalım ya. Yer.
Moru mu gördün? Şu an ben admindeyim.
bir konuşabilir miyim ya? İki saat
Özgür'ün beni
Ee, mor sağ taraftan
konuşamıyorum.
safe'lemesi gerekiyor.
geldi. Mor sağ taraftan geldi benimle.
Ama ben moru gördüm oradan, kabloları düzenledim, ben aşağı indim sonra.
Ee, ben bir şey diyeceğim. Turtle değil şimdi. Turtle değil, sağdaydı o.
O ben aşağı indim, benzin deposunu da boşalttım.
Özgür abi de değil.
Kanka bir konuşabilir miyim? Adminde iki tane görev yaptım. Navigasyona gidiyordum, siz ölüyü buldunuz.
Abi şu an çok
Yani ben
Evet.
fena, kendimi ele
gitmedim şeye.
Hayır.
verebilirim.
Elektriğe şimdi Mesut gitti.
Kim diyor bunu?
Mesut Özil gitti.
Ben biz gidiyorduk.
Bakın bence böyle konuşacağımıza bir yer alalım. Herkes şu anda nerede bir öğrenelim bence.
Ben navigasyon önündeydim.
Abi bence şöyle de yapabiliriz. Elimizde kanıt yoksa bir dahaki roundda yapabiliriz. Şu an çok saçma olur.
Ama şu anda yerleri
Bence bakın.
Şöyle
Ben
öğrenirsek zaten
imposter olabilir.
alalım en azından.
şu, e, admin panelde birisi varmış.
Bakın. Mesut Özil'e dikkat edin. Ha, o olabilir çünkü elektrikte
Evet.
Abi tek
double atılmış.
Yani bize
tek yer sorar mısınız?
Bu arada vent atılmadı.
imposter'ı verme ihtimali var.
Vent görmedim.
Bir dakika durun. Umut neredeydin?
Valla ben şimdi şimdi aşağı indim kanka, tamam mı?
Pembe.
Su- a- aşağı inerken solda kabloları birleştirdim. Aşağı indim.
En son yerini söyle sadece.
En son yer.
En son benzin deposunu boşalttım. Sonra reaktöre doğru gidiyordum. Elektrik işte, elektrik.
Tamam.
Mavi neredesin?
Eczaneci.
Abi şu an var ya acayip abi.
Eczaneci.
Eczaneci.
Efendim.
Ha, neredesin?
Neredesin?
Navigasyon önündeydim ben. Görev yapmaya giderken buldunuz.
Tamam. Kırmızı.
Storage'daydım. Admin'den storage'a gittim.
Tamam.
Oğlum ben niye görmedim sizin ikinizi ya?
Kanka şu an acayip biz.
Beni Özgür görmesi lazım admindeydim.
Tamam bir dakika Mesut.
Biz Umut'la, ben Umut'un önündeydim, elektriğe giriyordum.
Bakın işte.
Tamam.
İşte bu ikisinden şüphelendim. Umut'la Mesut'u bir kenara yazın.
Ama biz giriyorduk kanka.
Biz giriyorduk.
E, tamam.
O benim benim gerimdeydi. Ben onun ilerisinden giriyordum. Report yazısı çıktı, sen bastın.
Tamam ben skip attım abi.
Hayır ama doktorun altında kimse yok.
Ses alalım.
Tamam skipleyelim ya, yapacak bir şey yok.
Skip verin ama o ikisine dikkat edin.
Bu arada double kill ve elektrikte ise mor kesin olarak değil.
Yalnız e, bir şey diyeceğim de. Yalnız ben bir şey diyeceğim.
Değil.
Daha
Özgür vereyim.
Yalnız ben bir şey diyeceğim.
ben e, elektriğe bile girmedim.
Daha ben
Çünkü ben daha benzin deposunu boşaltıyordum ve report geldi.
Tamam, senin suçlamıyoruz.
Tamam, senin suçlamıyorum.
Niye almıyor? Niye almıyor ki?
Tamam. Şşş.
Tamam.
Hayır.
Şimdi kimdi o bizi şey yapan? Ee, şu arkadaşın ismini bir alacağım. Onu ben bir reportlayayım. Ya öldüreyim. Ne reportu ya? Bak bir gelsin şöyle. Elektriği şöyle. Hayda.
Oldu.
Abi sesim geliyor mu?
No.
Evet.
Görev.
Geliyor.
Hayda.
Umut'u asabilir miyiz? Neden olduğunu
Neden?
Bir dakika, bir dakika durun, neden?
söyleyeceğim. Ee, bir dakika. Ee, kablo bağlama görevi yaptım dedi geçen tur. Kablo bağlama görevi yok. Kablo bağlama görevi ortak görev ve bende yok.
Kanka yalnız bir şey diyeceğim. Kablo bağlama görevi ben orada aşağı doğru inerken solda taraftaydı. Elektrikte yok yani öyle bile.
Kanka sen kablo bağlama görevi yaptım dedin ve o ortak görev.
Yalnız yok he kablo.
Ve bende yok.
Ya kardeşim alakası yok
Kablo bende yok bu
Admin ve o ortak görev.
bu arada.
arada.
Kardeşim bu arada var ya çok güzel impostersın. Tebrik ederim yani.
Ama doğru söylüyor.
Yo Özgür double çıktığında
Kablo bende de yok.
Şimdi doğruladır impostor
admin de bendeydi bu arada.
E Mesut
olduğunu.
Özgür double çıktığında admin de bendeydi.
Özil'de var kardeşim. Bir şey diyeceğim de.
Hayır Özgür değil çünkü e, double çekildiğinde admindeydi o.
Kanka bak.
Yalnız Mesut Özil'de var. İkimiz aynı görevi yapıyoruz zaten.
Umut'a verdim.
Zaten ikiniz şüphelisiniz.
Evet işte ikiniz de şüphelisiniz çünkü.
Aga bak.
Adam kendini...
Kablo görevi yaptım dedin. Ve kablo görevi ortak görev. Ve bende yok. Çoğu kişide de yok hatta.
Ben bakmadım.
Oyundaki herkeste.
Ee, bak onlarda var diyor.
Bak.
Kim vardı?
Tamam bakacağız.
Kimde var?
Görevlere bakın or.
Ben yapmadım bu arada.
Bilmiyorum, ben bakmadım.
Ben ben kablo
Bakın abi.
Tamam skip verelim,
Bakın bakın.
görevi yapmadım bu arada.
ben bakacağım bir.
Skip verin bakacağım.
Bir şey diyeceğim.
Bakın abi ortak görev çünkü.
Ben kablo görevi yapmadım bu arada.
Muta niye verdiniz?
Ne yaptınız be?
Aga göreceksin, yok kablo görevi.
Neyse.
Ama yok zaten ya. Evet ben kart yaptım çünkü. Yapmadım.
Ben zaten
Evet
Az bir şey
ben
ve bir tane
deneyeceğiz ha.
kanka Umut da zaten Mesut yaptı diyor da ben yapmadım.
komitesi var.
Mesut'a da bakacağız. Sonraki.
Abi yapma ya. <laughs> Abi yapma ya. Gittik ya. Evet güzel. Ada güzel yakaladı. Ortak görevden bayağı iyi yakaladı. Lafı döndüremedik. Ya şunu şuraya gitse alır ya. Mesut Özil vurdu mu birini artık ya? Abi vursana birini artık. <clears throat> Bu video için çok bekledim arkadaşlar. Arkadaşlar toplayalım falan. Bayağı on bayağı toplandık. on kişiyiz. Ben yine buradan
Öyle imposter kapıları sorabilir miyim?
hmm.
Böyle görevim bitti benim. Söyleyeyim.
Kill çıktı mı?
Kaç saattir hiçbir
Benim de.
Kill çıktı mı?
şey olmuyor ki var.
Evet, evet Antor çıkmış bir de Um, um,
Aha dur. Dur bir dakika dur. Sen şimdi şeyi verdin. Türkel değil. Özgür değil.
Bir dakika.
Sen değilsin, ben değilim. Kamerada öyle çıktı büyük ihtimal. Kill çıktı değil mi bu el?
Kanka bir dakika. Evet çıktı.
Bilmiyorum.
kamerada
Ee,
Kamerada çıktı büyük ihtimal. Panelde baktığımda iki kişi vardı.
ay, eczaneci.
kanka bir dakika.
Aynen.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben size.
Ben ben kameradan geçtiğimde kimse yoktu.
Hayır vardı, eczaneci vardı, yalan söyleme.
Ee, beyler bir dakika.
Hayır hayır kimse yoktu derken ölü yoktu yani.
Yeni aldım.
Ben daha demin oradan geçtim.
Hocam tamam bir dakika.
Ha doğru.
Ee, şimdi ya Umut astığımız kişi imposter'dı ve beni takip edip kapıları kapatıyor. Ya da Mesut e, beni gördüğü an kapıları kapatıyor. İki ihtimal var.
Bu arada ha, evet.
Yani Mesut'un yanında denk gelmesi biraz şey oldu yani. O yüzden şüphelendim ama o konu hakkında bir şey demeyeceğim. E, mor değil, ondan eminim.
Mora bir soru sorabilir miyim Mora?
Sor.
O Matt Bey'den bir görev var ya, böyle kendimizi taratıyoruz.
Aynen.
Evet.
Evet.
Adam orada hareket ediyordu ya.
Kim?
Sen Matt Bey'de o hayır
Oğlum ben scan görevini bitirmedim ki, size kanıtlamak için bitirmedim. Hala var. Meta'ya giren mi bilmiyorum. Yapayım gene.
Girersin.
hayır yok yap ama şey yaptı mesela, senle ben Matt Bey'e girmiş ta turun başında. Uzun sürse de tur, tur.
Biliyorum da Yeşil sen diyorsan sen değilsin. Ben bekledim, waiting yazıyordu.
Evet ben de ondan şüphelenmiyorum zaten. Kaç kere beni öldürebilirdi. Özgür de aynı şekilde.
Ya şu an zaten bu kill için sadece şüpheliler var. Turuncu kapalı mavi.
İkisini de asalım.
Kapalı maviden de pek şüpheli değilim ben bu arada.
Ben görevimi bitirdim. Kamerada adamları izliyorum işte. Ya görevim yok çünkü.
Benim de yok vallahi.
Belki ortaya basmasanız
Bence Mesut
Ya hayır asmayacağız tabii ki ama yani.
belki bulurduk kili.
Ama kaç saat oldu yani.
O zaman bitirelim mi oyunu? Nasıl bitirelim?
Kanka skip atalım, herkes görevini yapsın.
Bak herkes bir dakika, herkes iç içe geçsin. Herkes iç içe geçsin. Oyun biter o zaman.
Hayır, ne alaka?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Girmeyin, met- girmeyin meta'ya giriyor.
Hayır hayır skip verin, skip verme Mesut'a.
Ben öyle
Mesut.
Kanka, herkes görevini yapsın hızlıca. Ölüler de yapsın.
Ben yaptım görevi. Ölüler görev.
Ben de yaptım.
<laughs> Evet, eee, şimdi sabotaj yapmamız gerekiyor. Öldük ama bir sabotajımız lazım yani. Hmm, burada kaldınız demek he?
İkinci impostor adama birazcık saygın varsa yapma şunu.
Bak.
Ayrılın ha, beraber gezmeyin.
<laughs> Hadi bakalım. Ay son anda. <clears throat> Neyse ölüyken bile yardımımız dokunuyor yani. Şimdi Mes- bizim Mesut Mesut nerede ya?
Evet.
Nerede bu?
Şey şey hemen hemen Mesut'u asın Mesut.
Ben Mesut'tan eminim zaten.
Neden neden?
Evet.
Mesut Mesut Mesut.
Bir dakika neden?
Ya biz üçümüz tek başımıza geziyorduk.
Neden?
Yani bir zahmet.
Neden toplu geziyorsunuz?
Ya biz toplu gezmedik de ben zaten senin ondan çok yüzde yüz eminim yani.
Ama var
Hadi verin verin.
Bu arada
Verin bitsin.
ya bir şey diyeyim mi? Mor öyle bir arada kaldı ki.
Yakalandı.
Aynen ha. Vurdu gitti gitti.
<laughs> Bak daha şeyde vent atladığımı gördü.
Oğlum, yemin ediyorum ki
Mesut abi senin var ya kendine saygın yok. Elektrikten kovaladın kapıları kapata kapata ya. Acı çektirdi bana adam ya.
<laughs>
Elektrikten, elektrikten kafeteryaya kadar kapıları kapata kapata kill
acıdım abi.
Adam bir de nasıl bir şey diyeyim mi, affedersin telefonu kapatıyor
saniyesini bekledim.
Bakın ben en başta
orayı kapatıyor.
Lan oğlum ben ölüyken bile adama yardım ediyorum, ölüyken bile. <laughs>
He, adam ya.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Aslında oyunun baş...
Umut kanka elektrikte almasan aslında o kili.
Başla başla.
Kanka bir şey diyeceğim de.
Bak oyunun başında bir dakika.
Umut sen impostordun değil mi?
Aynen aynen.